Sayın seyirciler, ölüm sınıra 15 kilometre kala yakaladı. Almanya'dan yola çıkan gurbetçi aile feci bir kazanın kurbanı oldu. Bulgaristanda meydana gelen kazada biri çocuk 7 kişi hayatını kaybetti. Memleket özlemiyle yola çıkan Büyük Kılıçoğlu ailesi kazada yok oldu.
Gurbetçi aile memlekete dakikalar kala kaza kurbanı oldu. Feci kaza sabah saatlerinde Bulgaristanda Türkiye sınırına 15 kilometre uzaklıkta meydana geldi. Kazanın nedeni hatalı sollama. Almanya'dan yola çıkan gurbetçi aileyi taşıyan minibüsün sürücüsü hatalı sollama yapınca facia geldi. Minibüs karşı yönden gelen Sırbistan plakalı bir yolcu otobüsüyle kafa kafaya çarpıştı. Otobüsle çarpışan minibüs yolda dönmeye başladı ve arkadan gelen başka bir Türk aileye ait otomobile çarptı. Kaza sonrası hurda yığınına dönen minibüsteki biri çocuk 7 kişi feci şekilde can verdi. Memiş Büyükkılıçoğlu, eşi Kezban Büyükkılıçoğlu, çocukları Özlem, Abdülsamet, Murat ve 11 yaşındaki Uğurcan Büyükkılıçoğlu'yla akrabaları Soner Kılıç hayatını kaybetti. Sırp otobüsün şoförü ağır, minibüsün çarptığı diğer otomobildeki 3 kişi ise hafif yaralandı. Yaralananlar Haskova'daki hastanelere kaldırıldı. Gurbetçi ailenin memleket özlemi sıla yolunda ölümle noktalandı. Yol kenarına sıra sıra dizilen cenazeler söze gerek bırakmadı. Cenazeler ceset torbası içinde 8 saat boyunca yol kenarında bekletildi. Kazada hayatını kaybedenlerin yakınlarına ulaşılmaya çalışılıyor.